Van'ın Tuşba ilçesinde çiftçi Faysal Gül, İran'dan getirdiği sarı karpuzun hasadını yaptı. 700 dönümlük arazisinde domatesten kavuna kadar sebze üretimi yapan Gül, 4 yıl önce deneme amaçlı sarı karpuz tohumu getirmişti. Dışı yeşil, içi sarı olan ve hafif mayhoş tadıyla ananası andıran bu karpuz, ananas karpuz olarak da biliniyor. Gül, Tuşba Tarım Müdürlüğü'nün desteğiyle tohumları fideye dönüştürdü ve 5 dönümlük alanda üretimini gerçekleştirdi.
Bu yeni karpuz çeşidi ben 4 yıl önce tohumunu İran'dan getirttim. Her sene bir iki sıra ekiyordum. Rekolte yoktu. Verim azdı. Bu sene değişik bir yöntem yaptım. Çekirdeklerini fide yaptım. Fide yaptıktan sonra biraz daha rekolte yükseldi. Şu anda 5 dönüme yakın ektim. Bundan sonra Allah'ın izniyle artık onu yükseltmeyi düşünüyorum.
İlk kez tadına bakan vatandaşlar lezzetinden oldukça memnun kaldı.